Arkadaşlıkta beni sinir eden şeyler part bilmem kaç. İlk olarak ben sormadan, istemeden ilişkim hakkında ya da evliliğim hakkında yorum yapması. Bunu hiç doğru bulmuyorum. Çünkü sen o ilişkinin içinde devam ederken o an çok sinirli olduğunda bazen dolduruşa da gelebiliyorsun. O yüzden ben istemeden birinin büyük büyük laflar etmesi, bana büyük büyük tavsiyelerde bulunması beni rahatsız eder. Başkasının hoşuna gidiyor olabilir. Bazıları yangına körükle gidiyor çünkü. Sürekli ama sürekli bana hesabı kitlemeye çalışması. Gerçekten bakın, ben cimri pinti insandan nefret ederim. Bu bahsettiğim hani karşı tarafa hiçbir şey yapmamak değil. Bir olur, iki olur, üç olur, beş olur ama karşı taraf kendi parasını harcamamak için sürekli beni kullanıyorsa bu da beni çok sinirlendiriyor. Bazıları var böyle, böyle böyle para biriktiriyorlar. Bana sormadan buluşmamıza birini davet etmesi. Bakın bu da beni çok sinirlendiriyor. Bence çok yanlış bir hareket. Buluşuyorsak kardeşim bana sor de ki şunu davet edebilir miyim? Bunu davet edebilir miyim? Belki ben o kişiden haz etmiyorum. Belki o an seninle özel bir şey konuşmak istiyorum. Bu da çok sinirlendiğim bir şey. Aa, güzel oldu kız. Aldığım, sattığım, kazandığım bir şeyle ilgili bana ne kadara aldın, ne kadara sattın diye o fiyat sorulması beni gerçekten aşırı rahatsız ediyor. Ben kimseye bir şey aldı, sattı, en yakınım olsa bile kaça aldın, kaça sattın diye sormam. Bu böyle sadece arkadaşlıkta değil, bütün ilişkilerde beni çok rahatsız ediyor. Sorma bana kardeşim. Ya da mesela bir işe başlıyorsun, diyor ki ne kadar maaş alacaksın? Sana ne? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Bu arada ben bu konuyla ilgili, arkadaşlıkla ilgili çok video çektim. Daha spesifik şeylerden bahsetmek istedim. Benim hoşlanmadığımı bildiği insanlarla görüştüğünde, ki görüşebilir, sonuçta o ayrı birisi, ben ayrı birisiyim. Ama böyle bütün o buluşmanın detaylarını, o kişinin hakkında bilgileri bana anlatmasın ya. Ben öğrenmek istemiyorum. Ne ondan bana bahsetsin, ne benden ona bahsetsin. İnsanız, bazen böyle bir yere gideceğimiz zaman çok sıcak oluyor, başın ağrıyor, modun çok düşük oluyor. O buluşmayı iptal etmek isteyebilirsin. Bence çok normal. Bununla ilgili trip atması mümkünse. Gerçekten bu duruma çok sinirleniyorum. Ben biriyle buluşacağım zaman da hep diyorum ki iyi değilsen okey, bak sonra görüşebiliriz, kendini mecbur hissetme. Bazıları bunu böyle aşırı derecede trip haline getiriyor, kapris yapıyor, çok sinirim bozuluyor. Görüşürüz.